Düzen işin özüdür. Eski bir özdeyiş. Ben bir iş adamıyım, düzenli bir insanım. Mühim olan düzendir. Anlayıp dinlemeden düzen üzerine boşboğazlık eden, biçime değer verip özünü görmezden gelen uçuk tiplerden aşırı derecede nefret ederim. Bu insanlar kendilerince mazbut bir tutum takınıp acayip işlere kalkışırlar. Bence burada mutlak bir çelişki var. Düzen yalnızca mutat ve belirgin şeylere uygulanabilir, olağanüstü durumlara değil. Hangi mutlak düşünce, düzenli züppelik yahut sistematik boş hayal gibi ifadelere atfedilebilir? Bu husustaki fikirlerim küçükken kaderimi değiştiren kaza olmasaydı belki bu denli netlik kazanılmazdı. Vasiyetimde kesinlikle unutmayacağım. İrlandalı, iyi kalpli, yaşlı dadım fazla şamata yaptığım bir gün topuklarımdan tutup bedenimi havada iki kez çevirdikten sonra başımı karyola direğine değecek şekilde çarparak beni saf dışı bıraktı. Bu olay yazgımı belirledi ve servet edinmeme sebep oldu. Başımın ön tarafında oluşan yumru zamanla şirin bir düzen organına dönüştü. Bugün beni güzide bir iş adamı yapan sistem ve düzene karşı düşkünlüğüm buradan doğmuştur. Yeryüzünde nefret ettiğim bir şey varsa o da dahilerdir. Dahi dedikleriniz esasen katıksız birer ahmaktır. Ahmaklıklarının boyutu da dehalarıyla orantılıdır ve bu kuralda esneme olmaz. Bir dahiden iş adamı yaratmak, Yahudinin sırtından geçinmekten yahut çam budağından Hindistan cevizi elde etmekten daha güçtür. Bu tipler daldan dala konup hayali işlere ya da anlamsız kurgulara soyunur, tamamen eşyanın uygunluğuna aykırı, lüzumsuz işler yaparlar. Böyle adamları yaptıkları işlerden hemen tanırsınız. Mesela adamın tacir veya imalatçı olduğunu ya da varsayalım ki pamuk veya tütün ticaretiyle uğraştığını ya da buna benzer tuhaf işlerle ilgilendiğini yahut manifaturacı, sabun imalatçısı veya benzer bir şey olduğunu ya da avukatlık, nalbantlık veya hekimlik tasladığını, sıradan olmayan bir işle uğraştığını görürseniz tereddütsüz bu adamın dahi olduğunu anlarsınız. Nitekim matematiğin üç kuralına göre o herif ahmağın tekidir. Ben kesinlikle dahi değilim fakat düzgün bir iş adamıyım. Günlük kayıt ve hesap defterim bunu açıkça gösterecektir. Övünmek gibi olmasın ama bu kayıtlar çok iyi tutulmuştur ve genel alışkanlıklarım açısından da dakiklik ve doğrulukta saatle yarıştığım doğrudur. Üstelik işlerimle ahbaplarımın alışkanlıklarını uyum içinde sürdürebilmişimdir. Bu hususta son derece sığ düşünceli olan ebeveynlerime karşı azıcık bile olsun minnettarlık duymuyorum. İyilik meleğim vaktinde beni kurtarmasaydı, annemle babam sayesinde katıksız bir dahi olmaktan yakamı sıyıramazdım.
Biyografide gerçek her şeydir. Otobiyografide ise kesinlikle daha fazlasıdır. Yine de biçare babamın beni 15'ine gelmeden yaptığı az işten servet edinen muhterem bir hırdavatçı ve komisyoncu tüccar diye nitelediği bir adamın muhasebe ofisine yerleştirdiğini söylesem bana kimse inanmaz. Saçmalıktan edinilen bir servet. Bu ahmakça girişim 2 gün sonra yüksek ateş ve alnımdaki düzen organımın etrafını baskılayan amansız ve tehlikeli bir ağrı eşliğinde budala ebeveynlerime geri gönderilmemle sonuçlandı. Sonraki 6 hafta boyunca hayatla ölüm arasındaki tehlikeli sınırdaydım hep. Hekimler benden çoktan vazgeçmişlerdi. Çok ıstırap çeksem de şükretmeyi bilen bir çocuktum. Yaptığı az işten servet edinen muhterem bir hırdavatçı ve komisyoncu tüccar olmaktan paçayı kurtarmıştım. Alnımdaki yumruya ve onu bana sunmuş olan iyi yürekli kadına müteşekkirdim. Erkek çocukların çoğu 10 ya da 12 yaşına basınca evini terk eder ama ben 16'ma girene kadar bekledim. Bana bir bakkaliye açtırmayı planlayan yaşlı annemin konuşmasını şans eseri duymamış olsaydım evden ayrılıp ayrılmayacağımı kestiremiyorum. Bakkaliye! Bir düşünsenize! Bu tuhaf yaşlıların huysuzluklarına daha fazla katlanmamak ve nihayetinde dahilikten yakamı kurtarmak için derhal kaçmaya ve daha saygın bir iş kurmak üzere çabalamaya karar verdim. Daha ilk girişimimde başarıyı yakaladım. 18'ime bastığımda kendimi terziler için kapsamlı ve kazançlı bir tür tanıtım işinde koştururken buldum. Bu işin sırtıma bindirdiği ağır yükün altından sisteme bağlılık duygum sayesinde kalkabildim. Düzene bağlılığım eylemlerimi olduğu kadar hesaplarımı da simgelemekteydi. Bana göre insan, hiç değilse hizmet ettiğim terziye ilişkin olmayan her şey, para değil düzenden ibaretti. Her sabah saat 9'da günün kıyafetlerini alacağım terzihaneye gidiyordum. Saat 10'da şık, güzel giyimli insanların gezindiği bir muhitte yahut bir sokak eğlencesinin içinde buluyordum kendimi. Üstümdeki kıyafeti sergileyip kusursuz görüntümle ortalıkta salınmaktaki nizamiliğim ticarette işini bilen herkes tarafından hayranlıkla karşılanıyordu. Öğlene kalmadan işverenlerim Cut and Come Again'in terzihanesine bir müşteri götürmüş oluyordum. Bunu gururla ama ağlamaklı bir halde söylüyorum. Çünkü bu firma yetkilileri katıksız birer nankör olduklarını kanıtladılar. Tartışmamıza ve sonunda ayrılmamıza neden olan küçük hesap mesleğin tabiatını bilen beyefendilere asla aşırı gözükmez. Yine de okurun yargısından memnuniyet ve gurur duyacağımı bildiririm. Bakın faturam şöyleydi. Tanıtımcı Peter Profit'e ödenecek dolar. 10 Temmuz gezinti, terzihaneye müşteri getirme 25 dolar. 11 Temmuz aynısı 25 dolar. 12 Temmuz ikinci kalite bir yalan, mat siyah takım soluk yeşil diye satıldı 25 dolar. 13 Temmuz harikulade ekstra kalite bir yalan, saten benzeri bir kumaş ince pamuklu niyetine kakalandı 75 dolar. 20 Temmuz Petersham tarzı gri takım elbisenin güzelliğini ortaya çıkarmak için kağıttan yapılma yeni bir yaka veya papyon satın alma 2 dolar. 15 Ağustos çift vatkalı kısa kuyruklu bir frak giyme. Sıcaklık gölgede 41 derece 25 dolar.
16 Ağustos, yeni moda şeritli bir pantolonun tanıtımı için ayak başına saatte 12,5 sentten 3 saat boyunca tek ayak üstünde durma, 37,5 dolar. 17 Ağustos, gezinti ve terzihaneye iri, şişman müşteri getirme, 50 dolar. 18 Ağustos, aynı orta orta biri, 25 dolar. 19 Ağustos, aynı minyon biri ve kötü ödeme, 6 dolar. Toplam 295 artı yarım dolar. Bu faturadaki en ihtilaflı madde papyon için harcanan 2 penilik makul ödemeydi. Şerefim üzerine yemin ederim ki bu bahsi geçen papyon için fahiş bir ücret değildi. Hayatımda gördüğüm en temiz, en zarif papyonlardan biriydi ve 3 adet Petersham tarzı takım elbisenin satışını etkilediğine inanmamda da geçerli nedenlerim vardı. Ancak firma yetkililerinden kıdemli olanı bu harcamam için bana yalnızca bir peni vermek istiyor, aynı boyut ve uygunluktaki kağıttan 4 adet papyon çıkartabileceğini iddia ediyordu. Ama ilkelerimde direttiğimden söz etmeme gerek yok. Sonuçta iş iştir ve usulüne göre yapılır. Beni 1 dolar için ketenpereye getirmenin, temizinden %50 dolandırmanın imkanı yoktu. Böylelikle Cut and Come Again firmasından hemen ayrılıp sıradan işlerin en kâr getireni, en itibar göreni ucube bina yapımı işine giriştim. Müsamahasız doğruluğum, tutumluluğum ve iş hususundaki titiz alışkanlıklarım burada da etkili oldu. Kısa süre içinde kendimi gelişen bir ticareti kovalarken buldum ve takasta nam saldım. İşin aslı alengirli işlerle amatörce uğraşmadım. Sıradan bir işle ilgilenirken talihsizlik yaşamamış olsaydım, bugün hala devam ettireceğim bu mesleğin eski, dengeli yolunda temkinli bir edayla yürüdüm. Ne vakit huysuz, zengin bir ihtiyar, müsrif bir mirasyedi yahut iflas bayrağını çeken bir şirket, bir saray dikmeye heves etse, aklı selim her insan bilir ki bu girişimi engellemek en mantıklı iştir. Bu gerçek ucube bina yapımı işinin dayanağını oluşturur. Bahsi geçen şahıslardan biri bir inşaat projesini hayata geçirdiğinde biz ticaret erbapları bu yapının yakınında yer alan arsayı satın alarak beklemeye başlarız. Saray inşaatının yarısı tamamlandığında zevkli bir mimarı çamurdan süslü bir baraka veya Aşağı Doğu ya da Hollanda tarzı bir Budist tapınağı yahut bir domuz ağılı ya da Eskimo, Kickapoo veya Hottentot tarzı ustalara özgü el işi bir mimari örneği sergilemesi için tutarız. Elbette sahip olduğumuz parsel ve harcadığımız sıvadan vazgeçmeye beş misli kâr elde etmeden razı olmayız. Nasıl olalım? Sorarım size. İş adamlarına soruyorum bu soruyu. Kanaatkar olacağımızı sanmaları çok saçma. Lakin böyle bir şeyi bana aşağılık bir şirket teklif etti. Elbette bu saçma öneriyi kabul etmedim ve aynı gece görev bilinciyle saraylarını karbon karasıyla boyayıverdim. Neticede bu insafsız kabadayılar beni hapse attırdılar. Özgürlüğüme kavuştuğumda ise ucube bina yapımı işiyle ilgilenen beyefendiler benimle yakınlık kurmaktan kaçındılar.
Geçimimi sağlamak için mecbur edildiğim macera, yani müessir fiil işi hassas karakterimin tabiatına uygun değildi. Yine de iyi niyetle işe soyundum. Şimdiye dek hesabımı nasıl düzgün tuttuysam, yaşlı dadımın zamanında içimde gümbürdettiği yöntemsel becerilerim sayesinde bu işte de başarıyı yakaladım. Ona vasiyetimde yer vermeyi unutursam en aşağılık insanım. Bahsettiğim üzere uğraşılarımda düzene sadık kaldığımdan ve defterlerimi düzgün tuttuğumdan pek çok ciddi zorlukla başa çıktım ve nihayetinde bu meslekte kendimi yeterli ölçüde var edebildim. İşin aslı pek az insanın benimki kadar rahat bir işi vardı. Günlük kayıt defterimden yalnızca bir sayfayı buraya geçireceğim. Bu beni kendimi göklere çıkarma gerekliliğinden çıkaracak. Zaten övünmek merhametsiz insanlar için bile rezilce bir şeydir. Kayıt defterim yalan nedir bilmez. 1 Ocak, yılbaşı günü. Sokakta Snap'le karşılaştım. Kafası dumanlıydı. Not, bu iş tamam. Kısa bir süre sonra da Graf'la karşılaştım. Zil zurna sarhoştu. Bu tas tamam. Hesap defterime iki de kaydedip adlarına birer hesap açtım. 2 Ocak. Snap'i Trampa'da gördüm. Yanına gidip ayak parmağını resmen ezdim. Tek yumrukla beni yere serdi. Çok iyi. Tekrar doğruldum. Avukatım Bugg'la eften püften bir sebeple tartıştım. Ben 1000 papel istiyorum. O ise bu denli kolay bir yenilgi için 500 papelden fazla çarpamayacağımızı söylüyor. Not, Bug'ı sepetlemeliyim. Herifte düzen namına bir şey yok. 3 Ocak. Graf'ı aramak için tiyatroya gittim. Yan tarafta ikinci sırada biri şişman, biri sıska iki hanımın arasında oturduğunu gördüm. Şişman hanım utancından kızarıp G'ye fısıldayana kadar üçünü dürbünle gözetledim. Dolaşıp yanlarına gittim ve burnumu elinin erişebileceği yere kadar uzattım. Çekmedi. Hayır, git başımdan der gibiydi. Tekrar denedim, yine işe yaramadı. Ben de yanlarına oturup sıska hanıma göz kırptım. İşte o an G boynumdan yakaladığı gibi beni sahneye fırlatınca büyük bir memnuniyet duydum. Boynum resmen yerinden oynadı ve sağ bacağım paramparça oldu. Neşe içinde eve döndüm. Bir şişe şampanya içtim ve genç adam için 5000 papel deftere işledim. Bug bunun makul olduğunu belirtti. 15 Şubat. Bay Snap'le uzlaştırıldık. Verilen 50 sent deftere kaydedildi. 16 Şubat. Bana 5 doları reva gören Külhan Bey Graf tarafından reddedildim. Mahkeme masrafı 4 dolar 25 sent. Net kazancım 75 sent. Kısa sürede edinilmiş net bir kazanç 1 dolar 25 sent. Üstelik sadece Snap ve Graf davalarından. Ayrıca bu bilgilerin defterden rastgele seçildiğini de tüm ciddiyetimle belirtirim. Eski ama doğru bir söz vardır. Sağlık varlıktan yeğdir. Bu işin gerektirdikleri sağlığıma iyi gelmemişti. Yediğim dayaklar dış görünüşümü öyle değiştirmişti ki arkadaşlarım sokakta beni tanıyamıyorlardı. Çareyi iş değiştirmekte buldum. Sonunda tüm dikkatimi çamur sıçratma işine verdim ve yıllarca bu işi kovaladım.
Bu işin en kötü yanı herkesin bu mesleğe kanının kaynamasıydı. Sonuçta rekabet haddinden fazlaydı. Tanıtım, ucube bina yapımı ve müessir fiil işiyle ilgilenebilecek kadar beyni çalışmayan her zır cahil çamur sıçratma işinin üstesinden gelebileceğini düşünüyordu. Fakat çamur sıçratma işinin zeka gerektirmediğini düşünmek aptallık olur. Bu işte düzen kurmadan neticeye varılamaz. Sadece perakendecilik yaptım ama eski sistematik alışkanlıklarım işleri tıkırında yürütmemi sağladı. İlk olarak geçiş yerimi özenle seçtim ve başka bir yerde elime süpürgemi almadım. Ayrıca yakınlarımda küçük bir su birikintisi bulundurmayı da ihmal etmedim. Bunlar sayesinde mert biri olarak tanındım. Zaten ticarette başarı buradan gelir. Bana bir papel bırakmadan sokağımdan geçip gidenin pantolonu temiz kalmazdı. Bu husustaki iş alışkanlıklarım yeterince anlaşıldığından kimse beni aldatmaya çalışmadı. Bunu deneyen olsaydı dayanamazdım. Ben kimseyi kandırmadığımdan başkasının bana numara çekmesine katlanamazdım. Bankaların hilebazlığı hususunda elbette bir şey yapamam. Süspansiyonları beni tahripkar bir sıkıntıya soktu. Sonuçta birey değiller, tüzel kişiler. Herkesin bildiği üzere bunların ne tekmelenecek bedenleri ne de lanetlenecek ruhları vardır. Bu işten iyi kazanıyordum ama kötü bir anımda sokak köpeği kullanma işine dahil oluverdim. Esasen epey benzer bir iş, lakin pek kayda değer değil. Konumumun merkezi olması nedeniyle kusursuzdu ve siyah boyalarımla fırçalarım da idealdi. Küçük köpeğim epeyce tombuldu ve kurnazlıkta bir numaraydı. Çoktandır bu işin içindeydi ve kesinlikle işten anlıyordu. Rutinimiz şöyleydi. Pompey çamurda bir güzel yuvarlandıktan sonra dükkanın önüne oturup parlak botlarıyla gezinen çıt kırıldımları gözetlemeye başlardı. Gözüne kestirdiğine doğru ilerler, herifin Wellington tarzı botlarına sürtünüverirdi. Bunun üzerine beyefendi küfürü basar ve boyacı aramaya koyulurdu. Ben boyalarım ve fırçalarımla mutlaka adamın görüş alanında olurdum. Bir dakikalık bir işti ama altı peni getirisi vardı. Bu iş bir süre yolunda gitti. Ben para göz değildim ama köpeğim açgözlüydü. Kârın üçte birini ona veriyordum ama yarısını istemesi için tavsiyede bulunanlar olmuş. Buna katlanamazdım. Bu yüzden aramızda hırgür çıktı ve yollarımızı ayırdık. Bir süre org tıngıldatma işinde şansımı denedim ve fena gitmedi. Basit, sade bir işti. Özel bir yetenek gerektirmiyordu. Sıradan bir şarkı çalmak için müzik milini döndürmeniz, kapağını açıp 3-4 kez hafifçe çekiçle vurmanız yeterliydi. Bu işlem çalgının tonunu sanılandan daha fazla geliştiriyor. Bundan sonra yalnızca çalgıyı sırtınıza alıp meşe kabuğu veya gür deriden bir kapı tokmağı görene dek sokaklarda gezinmeniz gerekir. Sonra mahşer gününe kadar sürecekmiş gibi hissedilen berbat bir melodiye başlarsınız. Kısa bir süre sonra bir pencere açılır ve biri tüm nezaketini takınıp susup oradan gitmeniz için size altı peni fırlatır. Bazılarının bununla yetinip uzaklaştıklarını biliyorum. Ama ben hiç değilse bir şilin almadan uzaklaşmayı gereksiz görürüm.
Bu işle uzunca bir süre ilgilendim. Fakat her nasılsa pek memnun kalmadım ve sonunda bu işten de vazgeçtim. Çünkü bir maymuna sahip olma avantajından yoksundum. Amerikan sokakları çamur içindeydi, demokratik serseriler rahatsız ediciydi ve baş belası çocuklar çok haşarıydı. Birkaç ay işsiz gezdikten sonra geçim şartları nedeniyle posta sahtekarlığı işine giriştim. Bu mesleğin sorumlulukları hayli basit ve iş kesinlikle çok kazançlıydı. Sabah erken saatlerde sahte mektup paketlerini hazırlamak zorundaydım. Bu mektuplardan her birine bana göre gizemli sayılabilecek konularda birkaç cümle karalar, sonra da Tom Dobson veya Bobby Tompkins yahut benzer bir isimle imzalardım. Mektupları zarflara yerleştirir, New Orleans, Bengal, Botany Bay ya da başka uzak bir yere gidecek olan mühürlediğim zarflara sahte pullar yapıştırdıktan sonra acelem varmış gibi günlük güzergahımda ilerlerdim. Mektupları dağıtmak ve posta bedelini almak için hep büyük malikaneleri seçerdim. İnsanlar, hele bir de acil olduğunu belirttiyseniz, posta bedelini ödemek hususunda en ufak bir tereddüde kapılmazlardı. İnsanlar öylesine ahmak ki onlar daha mektubu açamadan ben çoktan topuklamış olurdum. Bu işin en kötü yanı çok ve süratli yürümek, bir de sıklıkla yön değiştirmekti. Ayrıca vicdanım gerçekten sızlıyordu. Günahsız insanların mağdur olmasına, tüm kasabanın Tom Dobson'a veya Bobby Tompkins'e ettiği berbat küfürleri duymaya katlanamıyordum. Nihayet tiksinti içinde bu işten vazgeçtim. Sekizinci ve son kurgum kedi yetiştirmek oldu. En çok hoşuma giden ve en kazançlı işim buydu. Üstelik zahmetsizdi. Bilindiği üzere ülke kediyle doluydu. Hatta kısa süre önce onlardan kurtulmak için bir yığın muhterem insan, Yasama Meclisi'nin son ve hatırlanmaya değer birleşiminde bir dilekçe sundu. Meclis bu dönemde olağanüstü seviyede bilgiliydi. Pek çok zeka ve erdem timsali kanun çıkarttıktan sonra bütün bunları kedi yasası ile zirveye taşıdı. Özgün halinde bu kanun kedi başına 4 peni veriyordu. Sonra senato ana cümleyi değiştirdi ve baş yerine kuyruk kelimesini tercih etti. Bu değişim öyle münasipti ki meclis itirazsız hemfikir oldu. Vali kanun maddesini imzalar imzalamaz tüm paramı kediciklere yatırdım. Başlarda ucuz olduğu için onları sadece fareyle besleyebildim. Fakat kutsal kitabın öğütlerine öylesine müthiş bir oranda uydular ki eli açık davranmaya karar verip daha sonra onları istiridye ve kaplumbağa ile besledim. Şimdi senatonun belirlediği fiyatla kuyrukları bana iyi gelir getiriyor. Çünkü makassar yağını keşfettiğimden beri yılda 3 kez hasat alma şansına eriştim. Hayvanların buna alışması ve ikincil organlarının kesilmesini tercih etmeleri hoşuma gidiyor. Esaslı bir adam olduğumu düşündüğümden Hudson kırsalında bir yer almak için pazarlık ediyorum.